Sedat PvP'den merhaba arkadaşlar, ben Sedat, yanımda Hüseyin var. Skywars'ın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bak şundaki onu ben alacağım işte. Onu ben, öbürkünü sen al.
Bugün sabahtan beri aynı konuşmayı yapmaktan bıktım anasını satayım. Kanka şurada olta var. Al orta gamer. Ben koruyorum.
Yay ve ok çıktı, çok güzel. Abi
Oltala. Oltala yavrum oltala.
arkamızdan adamlar yani dans ediyor.
Uf, adamın tekini aşağı düşürdüm ama.
Ananı avradını, güç kaç lan o?
3'tür kanka.
Aa, öleceğim. Aa!
Ben önüne geçtim. Ama ben dur.
Dur dur dur.
3 eltim var.
Dur.
Dur çıkma çıkma, geri gel kanka. Aa, arkadan da adamlar var.
Hadi.
Gel gel, defans yapalım, aşağı gel. Aşağı gel. Aşağı gel. Benim bir taktiğim var.
Hadi.
Elmas kazmam var. Aşağı gel.
Hadi. Dur. Hadi. Abi adamları çıkartamıyorum. Çıkartmıyorum. Öldürdüm. Öldürdüm, koş. Koş, öldürdüm. Koş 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 koş.
Mutlu oldun mu?
Yes.
Kanka alttan yol yapıyorum.
Yalnız adam onları giydiyse kötü olur. Öldürdüm. İkisini de öldürdüm. Tamam. Tamam, sakin. Sakin.
Şimdi kesin ben ölürüm.
Sakin sakin sakin. Şu adamı da vur. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha ok vurusu. Bir tane daha.
Ben yine az önceki taktiği yapacağım.
Bir tane daha. Bir tane daha. Oba, adam çok pis düşürdü. Adam çok pis düşürdü.
Öldün mü?
Yo.
He?
Yo. Abi sen item attım, al şunları.
Onu nereden gördün lan? Bu at, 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 at. Kanka göğüslük var mı?
Al, yay da attım, daha ne istiyorsun?
Her şey bana kedime.
Aa, şey yok. Sen söyle.
Bir dakika dur.
Adamlar geliyor yalnız. Adamlar şöyle yap.
Ah be. Kanka güç bir yay atmışsın abi.
Of, adamlar başka yere gitti.
Şu elmas kılıcı alalım.
Aa, şu hızı da dur, şu hızı ben yapayım. Tamam, çok güzel.
Kanka bana hız basmasaydın ya.
Olsun. Abi yalnız adamları tek oltalayabileceğim yani şu an. Adamların oku bitsin. Abi adam yalnız çok pis vuruyor ya. Ne yapacağız? Şuradan ben bir demir alayım. Güzel. Şunları bir ocağa atalım. Pişsin. Bu niye olmuyor bilmiyorum şu an. Neyse, aç siktir. Lazım değil bize.
Kanka atlayabilir. Kanka atlayabilir.
Tamam. Tamam, ben ona bakıyorum şu an.
Aa, zehir iksiri attı, yedim anasını satayım. Kanka öldürecek.
Arkasındayım, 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 öldürdüm, öldürdüm.
Gel gel, öldürecek.
Öldürdüm.
Oh yes. Yemeğin var mı?
Al şunu.
At sağlık iksiri falan at.
At, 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 al, al.
Sağlık iksiri at. Oh yes.
Oğlum al.
Tamam. Nerede o? Nereye?
Arkamızdan gelmesinler, gel. Yanıma gel çabuk. Şöyle çıkma yeri yaptım. Çabuk gel. Bir güvende olalım. Abi bu Skywars kazanmasak bile atarım yani. Çok action'lı oldu çünkü. Of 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 of, güzel şeyler var, tamam. Şunu at. Oğlum full scuba al ki yanına düşme. Ay attım.
Kanka yayın var mı başka?
Var. Vardı, attım ya sana.
Atsana. Bir tane güç 3 var mı?
Yok ki, bir tane var güç.
Koru koru. Koru 5 dakika.
3 tane de okum var. Ne yapalım?
Ben kılıcıma enchant basacağım şimdi zırhlarıma da, tamam mı?
Gel gel gel.
Kılıcıma enchant basayım bir dakika.
Oğlum bende bayağı tecrübe iksiri var şu an.
Keskinlik bir elmas kılıç yapmam lazım. Keskinlik 2 level herhalde.
Şu an atıyorum ama birisi gelmesin yani.
6 level. Eklem bacakların kıyameti. 7 level.
Bende de büyü masası var şu an, basacağım.
Kanka kırılmazlık 1. Savurma 1. Eklem bacakların kıyameti 1. Zırhımın enchantı.
At.
Ay kılıcımın enchantı.
Şuradan birisi gelmesin bir kere.
Adaptasyonu geldi ya, bu nedir?
Şuradan ben de düşersem şöyle bir şey yapacağım. Ayrıca tamam. Güzel.
Oraya mı gittin?
Gel gel yanıma gel.
Geliyorum.
Şu büyü masası şuraya koydum. Ben kendime nasıl basacağım şu an bilmiyorum. Ya oltaya basacağım.
Kanka elmas item atsana.
Kırılmazlık bir geldi.
Chestler yenilendi kanka.
Harbiden ortaya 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 ortaya.
Ortaya gitme, ortaya gitme. Bizim buradaki chestler de alsan yetiyor kanka. Bayağı iyi şeyler çıkıyor. Sonunda zırh.
Oha! Dur. Güç 3 yay buldum sana. 2 3 tane buldum. Bayağı buldum lan.
O keskinlik bir elmas kılıç buldum ben de. Şunu da, şunu.
Abi gidiyorum ben.
Kanka beni bekle.
Öde aşağı düşüyordum. Allah kahretsin.
Beni bekle kanka. Bak buradayım. Kanka bana biraz ok atsana.
Abi ben ne yapacağım?
Ay aynen ok at.
5 dakika kalmış abi, çabuk.
Ha, şunlar var. Kanka blokları da al ha.
Abi şuradan hemen şunu enchant basacağım.
Adam ateş direncini kes.
6. Kırılmazlık bir ya, bok gibi ya.
Ya anasını satayım ya. Orada ucu ucuna aldığında adam anasını ölüyordum ben yoksa.
Hı. Abi şunları bir at. Gel yanıma gel. Bak ölme, 3 tane yayın var.
Kanka şunları okla.
Bekle abi, lütfen gitme ya, lütfen bak. Benim yanıma gelir misin? Bak ayrıldığımızdan dolayı ölüyoruz. Bekle.
Ha, bizim chest.
Şey basıyorum. Kendi eşyalarıma basıyorum şeyi, enchant'ı.
Tamam.
Koruma bir güzel.
Aa, ben de elmas set oluyorum neredeyse. Bir tek göğüslüğüm kaldı.
Aynen.
Bakalım yemeklere al. Yemek açım ben çünkü.
Koruma bir, full koruma bir çıkıyor. Bu ne lan?
Kanka okluyorlar seni.
Evet.
Gir aşağı, gir aşağı.
Hiç canım gitmiyor ki. Pat. Ay. Patıt. Abi.
Oğlum öyle bir su yapmışsın ki aşağı itiyor ya.
Şu an oraya geçmeyeceğim. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle.
Anlatacağım.
Geçtim.
Aa chestler yine indi.
Aa. Abi. Ne yapsam yani. Şu Ender'i alayım. Büyü masası.
Kanka güç 3 yay çıktı demiştin, atsana.
Ha?
Güç 3 yay çıktı demiştin, atsana.
Bu da lazım olur belki. Ah.
Aa bak buradayım.
Gel. Adamlar yalnız bir şeyler yapıyor. At. Al.
Yapsınlar onu.
Al.
Kanka ok da at, ok da at.
Al köpeğim var. Yok yok ki.
Yok mu?
43 tane varmış, dur. Şey yapacağım. Ne yapacağım? Dur bakayım.
Okları böl.
Dur bir saniye. Şunu al. Şunu al, şunu, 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 şunu al. Şu da lazım olabilir.
Ender Pearl attı, boşa attı. Ender Pearl'ü boşa. Aa, kanka Ender Pearl attı. Kanka düşeceğim kanka. Kes şunu kanka. Kanka teki arkadan geldi.
Kestim. Ananı
Oo. Suya.
Ender Pearl attım 2 tane.
Fırlat. Sen.
Abi!
Kanka kazandın.
Kazandın mı?
Evet. Yo ikinci oldun.
Kim? Ben birinci olmuşum.
Oh yeah.
Aa!
Bak işte.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyleydi.
Biraz bitiriş pek olmadı ama olsun.
Acayip kasıyor lan, bir saniye. Acayip kasıyor.
Bitiriş tam olmadı ama olsun kanka.
Yani 1.8'de böyle bok bok kasmalar oluyor ama Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Evet, sen de bay bay de kapatayım.
Bay bay.